K F C'ye geldik. Mert paket e, K F C söylüyor menü. Arabada yiyecek. Değil mi Mert? Burada fazla durmamak için paket yaptırıyoruz. Şimdi arabada yiyeceğiz.
Gerçekten ben burada dururum da.
Aynen. Gerçekte burada otururduk ama şimdi koronadan dolayı oturamıyoruz.
Anne, bu arada direkt eve gideceğiz.
Aynen. Yolda giderken, eve giderken yiyecek Mert.
Evde de oturup yerim.
Aynen. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi arabamıza bindik.
Hmm.
Mert arabada yolda giderken K F C'lerini yiyecek. Mert'cim yesene hadi.
Anne daha açıyorum.
Ben açamadım paketi.
Bir çıkaramadım ben.
Niye çıkaramadın?
Bilmiyorum.
Yavaş yavaş çıkarabilirsin.
Ah.
Ben bekliyorum seni. Hemen hareket etmeyeceğim. Sen iyice hazırla paketlerini.
Ha, içeceğim hazır.
Önündeki şeyi açabilirsin.
Açtım ya.
Açtın mı bardakları?
Ha?
Heh. Arkadaşlar Mert K F C'de şeyi seviyor. Bu hmm, kemiksiz çıtırlar var ya, acısız. Onları seviyor.
Yine saçın geldi eline.
Pardon. Ondan menü alıyoruz.
Of. Bu açılmıyor anne.
İçeceği de ice şeftali.
Açılmıyor.
Nasıl açılmıyor?
Açılmıyor.
Öyle değil oğlum, ortadan açacaksın. Heh.
Of. Açıldı da.
Heh.
Çok küçük.
İçeceğini falan yerleştir iyice. Nerede? Bardağını koydun mu?
Hı hı.
Patatesini çıkardın mı? Onu da hazırla güzelce.
İçinde ya.
Tamam, yiyecek. Heh, yiyebiliyorsun değil mi?
Hı hı.
Tamam, hareket edebilir miyim?
Hı hı.
Hadi bakalım. O zaman sana afiyet olsun. Arkadaşlar ben de arabayı sürmeye başlıyorum. Görüşmek üzere.